Aşağıda kağıda yapılan işlemler ve sonucunda gerçekleşen durumlar verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Herhangi makas veya yapıştırıcı kullanmadan origami sanatı ile kuş şekli yapılıyor. Beyaz kağıt, renkli kağıt. Kuş şekli renkli kağıtla yapılmış. Burada onu görmekteyiz ilk şekilde birinci durumda. İkinci durumda beyaz kağıt ise kağıt kibrit ile yakılıyor. Kağıt yanarken etrafa duman yayılıyor. Kağıdın yanması sonucunda kül oluşuyor. Bize doğru olan sorulmuştu. İfadeleri incelediğimizde bir. Origami sanatı ile kuş şeklinin yapılması kağıdın iç yapısında değişikliğe neden olmamıştır. Doğrudur. Fiziksel bir değişimdir. iki. Kağıt yanarken kül ve duman oluşturması kağıdın kimliğinin değiştiğinin göstergesidir. Yeni maddeler oluşması kimyasal değişime uğradığını göstermektedir. Doğrudur. üç. Birinci durum kimyasal değişmeye, ikinci durum ise fiziksel değişmeye örnektir. Birinci durumda buradaki renkli kağıtla origami sanatıyla kuş şekli yapılmıştı ve fiziksel bir değişimdi. Ve beyaz kağıtın yanması, yani ikinci durumumuz ise kimyasal değişime örnektir. Tam tersi olması gerekir. Yani üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır.